Değerli arkadaşlarım, hepinize merhaba. Amacımız bu kampın sonunda yazım yanlışlarından hiçbir yanlış çıkarmamak. Ayrı bitişik yazımlar, bitişik yazımlardan devam ediyoruz. Her iki kelimesinde de ya d ve bunların diğer halleri di, du, dü, t, ti, tu, tü. Bunlar varsa iki kelimede de bakın. Ya da R, R, R. Bu harflere dikkat. Bunlar, e, bu ekler aklımızda kalsın. Bu ekleri almış ve kalıplaşmış bulunan. Kalıplaşmış bulunan ne demekti onu daha önce söylemiştim. Bir birleşik kelime neden bir birleşik kelime? Bir olaya veya bir alete, herhangi bir şeye iki kelimeyle yanıt vermesi, onu iki kelimeyle karşılamasından birleşik kelimedir. Bunlar bitişik yazılır. Dedikodu, yanar döner, yüzer gezer, kazar atar. Burada e, Türk Dil Kurumu'nda verdiği örnekler dışında da sizlere bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Örneğin kazar atar ne demekmiş? Bir kazı makinesi demekmiş. Yani bir makineyi ben artık kalıplaşmış şekilde iki kelimeyle kullanıyorum. İkisinde de bakın ar var. İşte şuradaki var mesela. Bunu ne yapıyormuşum? Bitişik yazıyormuşum. Oldu bitti. Başkasına karışma fırsatı vermeden bir işi aceleye ve kargaşalığa getirip sonuca bağlama. Olup bitti. Emrivaki. Burada do var bakın. Şuradaki do var. E, ikincisinde T var. Yani bu gruptan birisini alacak veya R R R'den birisini alacak ve kalıplaşmış şekilde olursa bunlar bitişik yazılıyor. Biçer bağlar. Önce biçer sonra bağlayan bir makinenin adıdır artık. Nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Uçtu uçtu bir oyundur artık. Tek kelimeyi iki kelimeyle karşıladı. Kaptı kaçtı nedir? Küçük bir taşıt anlamı da var. Ee, bir hırsızlık anlamı da var. Dolayısıyla ikisinde de tı tı var. Bakın bu gruptan aldığı için bitişik yazıyoruz. Mantık aynı arkadaşlar. Serimiz devam edecek. İnşallah yazım yanlışlarını böyle detaylara inerek öğreneceğiz ve bir daha yanlış yapmayacağız diyorum. Lütfen takipte kalın. Görüşmek üzere.